Kardeşlerim tekrardan hepinize selamlar, hepinize merhabalar. Kurban olurum sizi verene. Ne yapıyoruz abi? Her üniteden sonra soru çözümümüzü yapıyorduk. Hadi gelin bu üniteden Aker Hoca'nın sorularını çözelim şimdi. Pekişsin, kurban olurum size. Şimdi hangisi yazımı yanlış olan bir sözcük vardır diye sormuşum. Şimdi birincisi kuyruklu yıldızlar. Normalde Halley kuyruklu yıldızı diye yazsaydım. Aynı 2020 lisansta olduğu gibi. Halley büyük, kuyruklu büyük, yıldız büyük. Ama sana ben ne dedim? Eğer lerler varsa ilk harf küçük. Doğru. Dolayısıyla kilometreye, santimetreye dediğim zaman sana ben şöyle bir örnek vermişim, hatırlıyor musun? Kilometre, santimetre, milimetre dediğimde ağırlık ve uzunluk birimleri kesmeyle ayrılır. Gelen ek uzun okunuşuna göre gelir dedim. Sonra devam ediyorum. İşinde, nerede? İşinde. D'da yer ve zaman bildiriyorsa birleşik. Düzenli ve azimli çalışarak başarılı bir yol kat etti. Kat etmek burada birleşik yazılmış. Herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü mesela darp etmek de birleşikti. Bazı kelimeler kural gereği birleşik yazılırdı. Unutma. Tekirdağ civarında 500 dönüm. Dur. Sana demiştim ki hatırlıyor musun bilmiyorum ama sayılar yazıyla yazılırken her bir basamak ayrı ayrı yazılır demiştim. O yüzden cevabımız Ceyhan olacaktı. Bu arada diğerlerine de bakalım. Türk dili doğru yazılıyor. Yeter ki, ki'den sonra ler getir. Yeter ki'ler olmaz ayrı. Yılan balığı, balık anlamını kaybetmediği için ayrı. Göllerde sıkça rastlanır. Nerede rastlanır? Göllerde. Yer veya zaman bildiriyorsa birleşik yazılacak. Bu da tamamdır. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Şimdi kardeşler, ikilemelerin kalıplaşmasıyla oluşan birleşik sözcüklerin yazımı ile ilgili yanlışlık vardır. Şimdi önce ikilemelere bakalım mı? Şipşak, cızbız, alt üst, akpak, fıs fıs. Şimdi burada adam diyor ki ikileme isim olduysa bitişik ama isim olmadıysa ayrı. Aynı videoda anlattığım gibi. Gel. Çocuğun konuşmalarından yalan söylediğini şipşak anladım. Şipşak yani çabucak. İsim oldu, birleşti. Geçen akşam köşedeki büfeye cızbız yemeye gittik. Cızbız yani ızgara. İsim oldu, birleşik. Tık. Onunla konuşunca hayatım her seferinde alt üst oldu. Alt üst yer bildiriyorsa ayrı, bildirmiyorsa birleşik. Burada da alt üst oldu derken yer bildirmiyor. Birleşik. Anneannem tombul, yeşil gözlü, akpak bir kadın.
Burada akpak bir kadındı derken dursun. Çiçekleri her akşam fıs fıs ile ilaçlamaya başladım. Fıs fıs sıktığımız aletin adı. Doğru. Cevap Denizli. Ak pak pak bir kadındı. Yani ak pak ikilemedir. İsim değildir. O yüzden nasıl yazılacak? Ayrı. Üçüncü soru. Hangisine yazımı yanlış olan bir sözcük vardır? Klasik Türk müziği derken. Buralar doğru. Hatta Türk'ün T'si daima büyük. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara.
dedik. Müziğin M'si küçük. Neden? Çünkü ben Karadenizliyim. Karadeniz müziğini severim. Ve Karadeniz müziğini her yere götürüp dinleyebilirim. Dolayısıyla ne olacak? Müzik küçük yazılacak. Orijinal bebeğim. Aşko. Orijinal şöyle yazılır. O, R, J, nal. Abau! Yanlış. Doğruyu bulduk. Ama diğer şıklara da bakalım. Afşarlar, lerler asla kesmeyle ayrılmaz. Çinler örneğini vermiştim derste. Oğuz Türklerinin lerler kesmeyle ayrılmaz. 24 sayılar daima ayrı. Her zaman birleşik yazılan iki kelime vardı. Herkes, herhangi. Başı dik, herkesin, herkes değil, herkes. Doğru. Verdiğin nimetlerden dolayı her zaman ayrı. Hamd etmek birleşik. Saçları at kuyruğu. Kuyruk bildiğimiz kuyruk ama burada at kuyruğu derken kuyruk anlamını kaybetti ve birleşik yazıldı. Doğru yazıldı. Cevabımız burada Adana olacak. Devam ki. Döndüm. Hangisinde yazım yanlışı yoktur? Dikkat et. Güldüren resim değindiği mevzuları mizahi. Bebeğim. Mizahi derken burada şapka olacak. Ve şapka kullanılmayan 3 kelime vardı. Neydi o? Tali, siyasi ve ticari. Bu üç kelimede şapka olmaz. Ama bunda olacaktı. Bir de yazım yanlışı var. Bu çizimlere karikatür. Karikatür değil, karikatür olacak. Bu da yanlış. Bu sözcük dilimize Fransızcadan. Ben sana derste Türkçe örneğini vermiştim. Fransız, Fransızca. Bir sözcükte yapım eki varsa kesme işareti olmaz demiştim. Tarihin bilinen ilk örnekleri açık fikirli bir sanatçı olan Leonardo da Vinci. Bak, Leonardo da Vinci derken buradaki aradaki daha bağlaç değil, özel ada dahildir. Bize D bağlacı gibi tutturmaya çalışmış. Yeme yanlış. Cevap Edirne. Ayrıca Gian Lorenzo Bernini bu sanatın yapı taşlarından Biri olmuştur. Geldik. 5. İşte videoda bahsettiğim satır sonu ayrımı bakalım. Şimdi biz şunu öğrenmiştik. Pıtı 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 pıtı. K Lo lan. Hiçbir hece ünlüyle başlamazdı. Bakıyorum ünlüyle başlamış. Geç. Ve şu örneği vermişim. Pıtı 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 pıtı. Araba. Hiçbir ünlü tek başına hece oluşturamaz demiştim. Gitti. Geldim. Bakın iki noktalama işareti var. İki noktalama işareti var. Satır sonunda iki noktalama işareti üst üste kullanılamaz. Adana. Ha! Devam. Hangisinde yazım yanlışı vardır? Hayatım boyunca çok bilmiş insanlardan. Şimdi bu bir dursun. Devam. Yeni kuracağı işle ilgili aklı karışık bir durumdaydı. Benimle fazla ilgilenemedi. Dayım Almanya'dan bir çalar saat getirmişti ama saat çalışmakta bayağı zorlandık. Hayvansever bir insan. Çevresindeki her şeye sevgi ve empatiyle yaklaşır. Herhangi bir özelliği olmayan alelade bir insanmış gibi görünüyordu. Cevap Adana. Neden? Bilmek bir şeyi doğru cevaplamak değil mi? Ama çok bilmiş insan derken bilmek anlamını kaybetti. Çok bilmiş insana dönüştü. Cevap ne olacak? Adana. Tak. Devam 7. Okuyalım bir sorumuzu. Soru biraz uzun bende. Şöyle yapalım. Türkçe'de bazı sözcükler cümledeki anlamlarına göre farklı yazım özelliği taşıyabilir. Buna göre hangisinin yazımı yanlış? Klasik Türk müziğinde mi notasına ait perdeye acem denir. Yıllarca acem ülkelerinde doğru herhangi bir şapka kullanılmayacak. Yeraltı madenlerimiz yer bildiriyor ayrı. Yeraltı dünyası yer bildirmiyor birleşik. Bu çay baş ağrısına, çok özür diliyorum şurada çizgiler kalmış. Bu çay baş ağrısına birebirmiş. Birebir yani tam. Seçmenlerde birebir görüşerek yani face to face. Bu arada deniz kızları tamam ama deniz kızı yanlış. Çünkü Google'dan da bakabilirsiniz ya da TDK'den de deniz kızı, deniz kızları daima birleşik yazılacak. Bunu sakın aklından çıkarma. Ve geldik 8. sorumuz. Geçtiğimiz hafta online olarak yayınlanan Sabah Yıldızı Sebahattin Ali belgeseli çok beğenildi. Şimdi burada herhangi bir yanlışlık göremedim. Şunları da bir temizleyelim. Burada 19 diyor ama biz 8. sorumuz diyelim şuna. Ben daha önceden yazdığım sorulardan seçiyorum 8 soru. Bakalım.
Şimdi burada Sabah Yıldızı Sebahattin Ali belgeseli çok beğenildi. Dursun. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kültür Daire Başkanlığı koronavirüs salgını nedeniyle kültür sanat etkinliklerini online olarak sanatseverler, bak, sevenler ayrılmaz. O zaman ikili olan bir seçenek kalacak elimizde. Şimdi gelin başlayalım. Devam. Hemen ardından senaryosu ve yönetmenliğini Aydın Orağan üstlendiği Yaşar Kemal Efsanesi belgeseli 10 Nisan akşamı saat 22.30'da YouTube İBB Kültür Sanat kanalından yayınlanacak. Şimdi burada olayımız şu. 1, 3 arasında kalıyoruz. Değil mi? Şimdi baktığımız zaman hocam 2'de var. Eyvallah. 1'de var mı? Geçtiğimiz hafta online olarak yayımlanan. Değil mi? Peki yayımlanmak, değil mi? Online olarak yayım. Burada kanaldan yayınlanacak. Yayınlanacak değil, yayımlanacak olacak doğrusu. Cevap 2 ve 3. Şimdi güzel bir soru değil mi? Yayın şudur. Bu arada televizyonda yayın akışı falan derler ya televizyonlar. Yayın akışı hani bir şeyler yayınlanacak. Aslında doğrusu yayımdır. Yayın elinde tuttuğunuz kitaptır. Bir şeyi çekmek, size sunmak ya da bir kitap yayımlanacak sürecidir. Kitabı basmak, bu videoyu çekip size yüklemek. Bu yayım, M ile yayım sürecidir. Televizyonlarda da yanlıştır. Yayım akışı olacak. Elinizdeki kitaplar, defterlerse yayındır. N harfiyle. İşte burada buna vurgu çektik. Çünkü televizyon kanallarında ve internet sitelerinde birçok yanlış kelime yanlış kullanıyor. İşte Türkçenin yanlışını da soruyla beraber düzelttik. Bu arada biliyorsunuz ki çözdüğüm soruların hepsi önceki ders notunda var. Seviyorum sizi. Bir sonraki video bakın ne? Bu üniteye nasıl çalışmalıyız? Hadi gelin beraber çalışalım.